Hadi bakalım başlayalım.
Baba, baba, gelir misin? Baba, gelir misin?
Ne oldu? Bunu mu çözemedim?
Hı.
Şimdi bak buradaki neymiş? Metine geçen olay veya metnin başlığı aşağıdakilerden hangisidir? Ne olmuş burada sence?
Çocuklar yüzüyor.
Hı. Met
Ölü.
Metinden hangisi daha doğru? Tamam.
Aşk.
Doğru işte yapabiliyor musun? Değil mi? Öpeyim. Hadi pijamaları da giydin. Artık uyuma vakti.
Hmm, baba.
Efendim.
Kitap okur musun?
Hadi bir de kitap mı okuyacağız? Tamam, bu kitabı okuyoruz. Sadece bu kitap, tamam mı?
Hepsi.
Üç kedi bir canavar. Ne güzel bembeyaz her yer, karla kaplanmış sokaklar, kaldırımlar, evler, piti pati ve pus şaşkın. Üç kafadar ilk kez görüyor karı. Yağan taneler gıdıklıyor minik burunları. Tamam, artık başlayabiliriz.
Eren! Eren, bulaşık makinesi boşaltılacak.
Çok uykum geldi ya. Neyse sonra devam ederiz. Ama millete söz verdim, video çekmem lazım. Hadi bakalım.
Evet, yeniden beraberiz. Bu ikinci videomuz. Ee, I V A O'ya en son ne yapmıştık? Kayıt olmuştuk. Kayıt olduktan sonra e, ne yapmıştık? I V A O Altitude programını indirmiştik ve M T L'lerimizi kurmuştuk. I V A O'ya hoş geldiniz. Kayıt olduktan sonra bu işlemleri yaptınız. Ee, şöyle hatta tekrar bakayım software kısmından e, Pilot Client Altitude'u indirdiniz. Daha sonra M T L paketlerini yüklediniz. Epey bir işlemi halletmiş oldunuz. Sonra ne yaptınız? Microsoft Flight Simulator'a geldiniz. İşlemlerimiz daha yeni başlıyor, öyle söyleyeyim size. Şimdi bir pilot ilk başta e, herhangi bir işlem yapmadan önce ne yapar? Uçağa binmeden önce uçuş planını yapar ve A T C'lere bir şekilde onu iletir, hava trafik kontrolör, kontrolörlerine. Ve biz de bugün bu işlemi yapıp I V A O'ya nasıl bağlanacağız onu size ben göstereceğim. Şimdi e, I V A O Flight Planı en basit şekilde şeyden yapıyoruz arkadaşlar. Ondan bahsedeyim. İlk en basit şekilde SimBrief'ten e, bu flight planı e, gerçekleştirebilirsiniz. SimBrief sitesine üye olmak çok basit. E, üye olduktan sonra bunu paralı şekilde ya da parasız şekilde kullanabilirsiniz. E, bu yani problem değil. E, ah, yani paralı şekilde kullanmanızı tavsiye ederim ama hem zaten chartlara vesaire ulaşmak için. Çünkü chartlar dediğimiz e, şunlar. Şu gördüğünüz Navigraph chartlarına ulaşmak için de paralı şekilde kullanmanızı eğer ücret verebiliyorsanız tavsiye ederim. Bu çok büyük bir rahatlık. İlerleyen videolarda yine e, ben bunları da size anlatacağım. Şimdi bir de WebEye. Bugün WebEye ve SimBrief'ten e, rota oluşturmayı konuşacağız. Bak. Şimdi WebEye. Burası webeye nokta ivao nokta aero. Şuradan da buna ulaşabilirsiniz. Nereden ulaşabilirsiniz? Ha, bu Resources'tan buradan ya WebEye kısmından direkt ulaşabiliyorsunuz. Şimdi WebEye'ye bakıyorsunuz. Vega, WebEye'da nerede e, bir A T C var, hava trafik kontrolörü var, nerede nereye bağlanacağım bunu görebilirsiniz. Bak Haluk abi burada açmış, Mustafa Emre Ergenç burada açmış. E, bunlar e, center pozisyonundalar. Daha önce e, I V A O'daki A T C'lerin pozisyonlarını da anlattığım bir video vardı. Ama yine de diğer bölümde onları da tekrar e, anlatacağım diye düşünüyorum. Bakın bir uçak V F R uçuyor burada. Yine buradan bir uçak daha uçuyor. T personeli. Alexander Kolobukov.
Neyse, çok fazla uzatmayayım. I V A WebEye'dan siz de online olduğunuzda direkt buradan uçağınız görülecek. Burası Türkiye hava sahası. Türkçe'de konuşacaksanız özellikle bu hava sahasından dışarı çıkmamanızı tavsiye ederim. Özellikle e, iyice ilerlemeden bunu yapmayın. Şimdi hızlı da olmak adına bir an önce SimBrief planlamasına bakalım. WebEye'ı öğrendik. WebEye'dan kendimizi ve diğer A T C'leri görebiliyoruz. Bunlar Center A T C'ler. Bunlar şu mesela Ground var burada. Efe açmış hatta bizim yayınlardan Efe Trabzon'da Ground açmış. Ee, bu şekilde e, Ground. Sonra mesela şurada bakalım. Şurada bir tower var. Ee, yine Ground var. Hatta burada Delivery de var. Ve e, burası Center Budapeşte radar. Şurada bir e, Frankfurt Approach var. Bu da yaklaşma ve ayrılışlara bakıyor. Tower'da kule olarak işlem görüyor. Bunları ben başka bir videoda tekrar anlatacağım. Burada WebEye'ı size göstermek istedim. Şimdi e, SimBrief'e geldik. Dispatch kısmına geliyoruz. Şimdi biz bir rota hazırlayacağız. Değil mi? Şimdi öylesine bir bakalım Trabzon kısmına. Trabzon'dan bir rota hazırlayalım. New Flight diyoruz. İlk işimiz New Flight. Üye olduktan sonra, kayıt olduktan sonra New Flight şeklinde giriyorsunuz. Ve diyorsunuz ki Depart. Departure. Önce burayı yazıyorsunuz. Departure Trabzon'un L T C G Lima Tango Charlie Golf olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Arrival'da İstanbul girelim. Alternatif, alternatif hava kısmını kendi seçsin. Bu da e, bizim ne zaman e, kalkış yapacağımızın e, şeyi saat, bu hep Zulu saati, yani İngiltere saati, e, Greenwich zamanı yirmi sıfır üç yirmi otuz beşte kalkarım gibi hazırlanıyoruz. Hangi uçakla uçacaksınız? Bu önemli. E, mesela hangi simülatörde hangi uçakla uçacaksınız? Bu, bunu ona göre gidiyorsunuz, giriyorsunuz. Mesela ya bir sürü uçak var. Atıyorum Airbus A üç yüz yirmi ile uçacaksınız. Ee, mesela Phoenix ile uçacaksınız. A üç yüz yirmi iki yüzü seçeceksiniz. Default kısmı geliyor. Doğru şey yapmışım bu arada. Trabzon'dan İstanbul. Phoenix'in varyantını da buradan seçeceksiniz. Ya da ben e, fly by wire uçacağım diyorsunuz. E, A üç yüz yirmi Neo, A yirmi N kısmını, November kısmını seçiyorsunuz. Ona göre uçak kendisi oluşturuyor. Bak V iki, iniBuilds, fly by wire. Ona göre e, hangi uçak, mesela bu default e, M S F S iki bin yirminin içinde olan uçak. Ona göre seçip giriyorsunuz. Ben bugün Boeing yedi yüz otuz yedi uçacağım diyelim ki uçmayacağım ama şöyle bir en azından e, bu video için şunu P M D G Ee, herhangi birini seçebiliriz. P M D G'nin ekonomik config'ini seçelim. Cost index'i auto alacak. A T C call sign'ımızı, bunu yazmayı unutmayın. Benim call sign'ım bu. T Y dokuz dört bir. Flight rules I F R olacak. Ee, burada sizin kalkış ve iniş rotanızı, e, runway'inizi veriyor. iki dokuzdan kalkıp üç beş sağa ineceksin. Bunları rüzgara göre kendisi çekiyor bu arada. Öyle kafasına göre vermiyor. Kesinlikle onu söyleyeyim. Şunlar da mesela bu bir e, ayrılış S I D'si ve de varış starı da A T P iki alfa olarak vermiş bize. Bu şekilde gelip bağlanacaksın demiş. Bu işlemleri yaptıktan sonra her şeye bakıyorsunuz, şöyle iyice kendiniz şey yaparsanız. Altitude'u auto seçtik. Bunları kendimiz de seçebiliriz bu arada. Generate flight diyoruz. Gördünüz. Generate flight deyince direkt flight number'ı da oradan biz kendimiz yazabilirdik en başta solda ama bunu ben yazmadım. P M D G yedi yüz otuz sekiz yazdı oraya. Onu kendimiz değiştirebiliriz. Edit flight şeklinde değiştir basarsak da değişir. Şimdi uzatmıyorum ben. Ee, ama buraları karıştıra karıştıra kendiniz öğrenebilirsiniz. üç altı sıfıra yükselteceğiz. Cost indeksimiz de on bir olarak belirlenmiş. Şimdi yapmamız gereken, biz kendi rotamızı kendi şirketimizde, pilot olarak düşünün kendinizi. Kendi şirketimizde çalışanlarla beraber, orada bu rota işlerine kafa yoranlarla beraber oluşturduk. Değil mi? Bu oluşturduğumuzu bir de ne yapacağız? Tabii ki A T C'lerle paylaşacağız. Yani biz bu durumda I V A O'yla I V A O ile paylaşacağız. I V A O ile paylaşalım. Hemen o kadar basit ki Prefile on a Network kısmına tıklıyoruz ve de buradan I V A O'yu seçip Prefile diyoruz. Hala bitmedi işlemimiz. Ama buradan e, burada şimdi burası ne? I V A O, I V A O Flight Plan sistemi. Buradan kendimiz de direkt File Flight Plan deyip bomboş şeyi kendimiz de doldurabiliriz. Ama daha basitlik olsun diye SimBrief'i kullanıyoruz. Yani bu SimBrief'i hiç kullanmadan kendiniz de bir şeyler yapabilirsiniz. Ama SimBrief çok rahat bir şekilde bunu e, bize sağlıyor. Başka sağlayan siteler de var. Yine onu konuşuruz. Problem değil. Ama en basit şu anda SimBrief. Bunu unutmuyoruz. Şimdi buradan bunu yaptık. Flight planımızı kontrol ediyoruz. Bak zaten çok basit. Hani identification kısmı Turkish nine four one, Hava Yolları dokuz dört bir. I F R uçacağız. Bunların da ne olduğunu yine küçük dersler şeklinde anlatacağım. Ee, buradan da direkt kısmımız, her şeyimiz bu, bu şekilde yazılı. Ne yapıyoruz? Submit Flight Plan diyoruz.
Şu anda A T C'ler bizim flight planımızı çok rahat bir şekilde, çok normal bir şekilde görebiliyorlar. Şimdi Efe'nin de orada olmasından dolayı biz öylesine seçtik. Ne yapalım? World Map'ten hemen gelelim Trabzon'da. Bakın I V A O'da şöyle bir nokta var. Kesinlikle pistin ortasında online olmuyorsunuz. Tamam. Şimdi biz buradan ramp on diyelim. Şöyle hemen fly diyelim bakalım. Video on dakikayı geçti. on iki on üç dakika oldu en başıyla beraber. on beş on sekiz dakika civarında bitireceğim. İnşallah hızlıca, e, halledelim. Anlaşılmak da istiyorum. E, bir video süresince de güzelce bir şeyler öğrenilsin istiyorum. Uf. Trabzon'da da hava kötüymüş. Hadi bakalım. Şimdi bu burada döne dursun. Bu aralar çok dönüyor bu zaten, ben anlamadım. Neyse, problem değil. Şimdi böyle geldik. Bakın gördüğünüz gibi hiç trafik yok. Hiçbir şey yok. Abi sen dönme ya bu kadar. Sen neden böyle yapıyorsun ya? Bir türlü bağlanamıyor bu aralar. Geç bağlanıyor ya da. Neyse, problem değil. Şimdi ben size şunu öğretmek istiyorum, anlatmak istiyorum. İki tane program kurduk e, I V A O'yu açtığımız zaman. Pilot Core ve Pilot U I. Şimdi Pilot Core'u açıyoruz. Zaten o kendisi arka planda çalışıyor. Açtım ben. Zaten çalışıyor diyor. M S F S açıldığında bağlanıyor. Şimdi bir de e, diğer masa üstünden ben şeyden buradan açmama gerek yok. Yandan Pilot U I'yi açıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi Pilot U I geldi. Şimdi burada yapacaklarımız var. Bunu hemen kısaca anlatacağım size. Şu anda online değiliz, offline'ız. Bu o işaret o yüzden yanmıyor. Offline şeklinde olduğumuz için offline yanıyor. Burada bizim squawk kodumuz var. A T C'lerin bizi ayırması için kullandığı. Bu bizim A T C'nin havada, yani pistte ya da havada olduğumuzu gösteren standby ve e, şey butonu. Bunu uçağın içinden de abi İyi bari kapandı. Şuradan mesela P M D G'de böyle, e, Airbus'ta da şurada standby ya da T A R A şeklinde tutuyoruz. Bunu pist içine girerken, piste girerken Xpander'ı T A R A yapıyoruz. Öteki türlü standby şeklinde yapıyoruz. Şimdi tekrar açtım. Burada bazı ayarlar var. A T C, Message, T C A S, Profile şeklinde. Kendi profilinizi buradan görebilirsiniz. Onun girişini yapacaksınız zaten. Buradan çok basit bir arayüzü var. Settings'te de mikrofon ve hoparlörünüzü seçip, e, Set Push to Talk Key yaparak herhangi bir tuşunuzu, bende Alt G R var burada Space'in yanındaki, o seçili. Bunu kendinize göre bir tuş seçip basmayacağınız sürekli bir tuş seçip onunla, e, A T C komünikasyonunu, iletişimini sağlayabilirsiniz. Şimdi offline kısmına geldiğimizde call sign'ınız biraz önce gösterdiğim, e, Flight Plan sitesindeki ile aynı olmalı. T Y dokuz dört bir yazdım ya ben. Burada da aynı olmalı, yoksa Flight Plan'ı çekemezsiniz. Bunlara dokunmuyorsunuz. Verb, server, işte port kısmına çok dokunmayın. T X R X kalsın voice kısmı. Ve de yapacağınız şey, buradan uçağınızı seçeceksiniz. Uçağınızı yanlış seçmeyin. Uçağınız mesela Cessna yüz yetmiş iki ile uçacaksanız Cessna olsun. Airbus A üç yüz yirmi ile uçacaksanız Airbus A üç yüz yirmi olsun. Buradan da, e, hangi M T L'i kullanmak istiyorsanız, diğer insanlara, diğer trafiklere nasıl görünmek istiyorsanız onun, e, şeyini seçebilirsiniz. Bende ne var? Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüz, Boeing yedi yüz otuz sekiz olarak da geçer. Ve Türk Hava Yolları var. Şimdi connect diyorum ben ve bağlanıyorum. Bu kadar. Bak yukarıda bizim flight plan geldi. Buradan artık I V A O'da görünüyor. Şimdi Webeye'da, Webeye'ye geliyorum ben. Hemen. Bak. Bu arada Trabzon'a gelen bir uçak var. Evet. Trabzon'a gelen bir uçak var. Biz de Trabzon'dayız. Bak T Y dokuz dört bir. Yapma, yapacağımız tüm işlem bu. Şimdi bir de, e, F'ye bağlanalım. Bunu normalde uçağın içinden de bağlanıyoruz. Bak şimdi. Ben battery'yi açayım. Ground Power. Avail. Bak şimdi yüz yirmi iki sekiz yüz. Şu anda olması gereken şey bu. İleride bunları da anlatacağım uçuş yaparak. Ee, şimdilik böyle kalsın. yüz yirmi iki sekiz yüz, e, bizim Unicom frekansı bu. I V A O'dayken ko-, A T C yokken etrafta bu olacak. Ve, e, Xpander'ınız da iki bin olacak. I F R Xpander. Ve standby'da kalacak yerdeyken. Piste girdiğinizde T A R'ye alacaksınız. Şimdi buradan seçerek, bak şöyle yapalım.
Buradan seçerek L T C G Ground, Trabzon Ground'a bağlanabilirsiniz ki buradan bu değiştiriyor. Tekrar Unicom yapayım. Neydi? Ee, onu buradan bakabilirsiniz ya da şeyden de bakabilirsiniz. Web'den ya da chartlardan da bakabilirsiniz. yüz yirmi bir dokuz yüz. Şimdi buradan yüz yirmi bir dokuz yüz ve değiştiriyorum. Aktif frekans yüz yirmi bir dokuz yüz oldu. Buradan da baktım. L T C G Trabzon Ground. Şimdi tuşa bastığımda bastım çektim bak. Bastım çektim. Şu sizin konuşma noktanız. Başka biri konuşuyorsa bu yanar. Başka biri konuşuyorsa basıp konuşmayın arkadaşlar. Blok yapar. Kimse oradaki trafikler hiç kimse A T C de dahil hiç kimse bir şey anlamaz. Şimdi buradan ben bir radyo check yapayım. Ee, bakalım nasıl olacak. Ee, sesini de Efe'nin alabilecek miyiz? Trabzon Ground. İyi akşamlar. Efe orada mısın? Radyo kontrol. Turkish nine four one. Hava yolları dokuz dört bir. Kesik kesik geliyor diyor. <laughs> Efe'nin e, şeyi <laughs> bir offline olup geliyorum diyor. Neyse en azından yazdığını gördünüz. Bakalım gelecek mi? Ee, bir, bir hemen otuz saniye, bir saniye biraz da bekleyelim. Ses olarak da alsaydık daha iyi olacaktı. Ama e, en azından o, online olarak onları gördünüz. Online olduğumuzu ve oraya bağlıyız. Herhangi bir trafikte yok şu an. I V A O'dayız. O uçak nereden inecek acaba? Bakayım bakalım mı? Yanlış tuşa bastım. Onun daha gelmesine var. Geldi gibi. Trabzon Ground, Radyo Kontrol, Hava Yolları dokuz dört bir.
Havayolları dokuz dört bir, beşte beş efendim, devam edin.
Trabzon Ground, hocam e, bir eğitim için buradaydık. Şimdi tekrar ayrılıyoruz. Daha sonra görüşmek üzere. Kolaylıklar diliyorum size görevinizde. İyi akşamlar. Hava Yolları dokuz dört bir.
İyi akşamlar hocam.
Gördüğünüz gibi e, bu şekilde bağlantıyı kurup çok basit bir şekilde e, işlemleri yapıp geçeceksiniz. Artık bu bağlantı kurma, uçuş planını gönderme ve bağlantı kurma işlemlerini tamamladık. Bundan sonraki videomuzda A T C ile en basit şekilde nasıl konuşulur, nasıl yapılır işlemler sırasıyla bunu anlatacağım. Takipte kalın, beğenip yorum atmayı, özellikle yorum atmayı unutmayın, ee, ki ben de gaza geleyim. Hadi görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.